Tarlaya ektim soğan, bitmedi yedi doğan. <laughs> Hep mi güzel oluyor senin annenden doğan? Soğan önemli şimdi. Soğan önemli olunca tabii bu otomatikman bu şarkılar da hep aklımıza geliyor. Değil mi? Soğanın da konu edildiği türküler var. Mesela e, Mahsuni Şerif'in çok sevdiğim bir türküsü var. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi söylemesem mi? Değil mi? Soğan mühim yani. Gerçekten çok mühim. Bizim Türk mutfağının yani ana ham maddesi olmazsa olmazı yani. Soğan. Tarlaya ektim soğan. Şu an ülke siyasetinin bir numaralı gündem şeyi, konusu yani soğan. <laughs> Yani yıllarca kıymeti bilinmeyen soğan bile kıymete bindi. Herkes bir gün beş dakikalığına da olsa ünlü olacak diye bir laf vardı ya, galiba bu doğru oldu. Soğan bile meşhur oldu bizim hayatımızda. Aşkla kalınız. Bay bay.